Başladı değil mi? Merhabalar. Bugün yeni bir maceraya başlıyorum. Bu gördüğünüz Dominar'ı Türkiye'nin en güçlü Dominar'ı yapacağım.
Doğru duydunuz.
Bu videoya başlamadan önce birkaç tane işlem yaptık biz. Yapılan işlemi söyleyeyim ben size. Hatta görüntülerini koyarım buraya. Şu anda Stage bir yazılım yüklü motorumuzda. A F R ayarları falan yapıldı. Motordan yaklaşık olarak kırk üç beygir güç, otuz dokuz Newton metre tork alınıyor. Şu an yaklaşık. Daha azdır, daha fazladır bilemem. Bu değerlerde şu an. Devir kesicisi on bir bin beş yüzde. Fazla çeviriyor. Ama benim motorun özelinde herhalde bilmiyorum. Şöyle bir sorun var. Kadranda devir en fazla on bin gösteriyor ama çevirmeye devam ediyor.
Allah Allah.
Çok da takmıyorum. Ben o, o kadar yüksek devirlere motorla çıkmak pek mümkün değil. Şimdi motor, hemen bakıyorum bir saniye. Sen sabit kalabilirsin. Evet, burada gösteriyor. on dokuz bin altı yüz yetmiş kilometrede.
Maşallah.
yirmi bin bakım yapılacak. yirmi bin bakımını yapmışken dedim ki motora yararlı birkaç şey yapayım. Hem de performansını artacak şeyler bunlar.
Hemen bakalım.
Birincisi B M C hava filtresi performans.
Bunu her yerde bulamazsın.
Evet, biraz aradık. Mükemmel bir şey.
İridium.
N G K iridyum bujiler. Şimdi şöyle bir olay var. Bu motor diğer motorların aksine silindir başına üç bujiyle çalışan motor. Tek silindir üç buji. Ve bujiler de birbirinden farklı. Şu ikisi normal iridyum bujidir. Belki yapmak isteyen olur. Kodlarını göstereyim. Sağ ve sol bujisi bu. Bunu kullanacaksınız. Kodlar gözüküyor değil mi? Bu da lazer iridyumdur. Orta bujidir. Başta olan. Baş içinde bunu kullanacaksınız. Şöyle göstereyim. Bunlar kullanılacak. Bu iki parça değişecek. Motor yağı olarak da uzun bir süre araştırdım. Ve Motul yedi bin yüz on elliye karar verdim. Ama internette ya buldum da orijinalliğinden şüpheliyim.
Tabii.
Motomax'ten alacaktım. Tükenmiş ya da kaldırmışlar bilmiyorum. O yüzden şimdi gideceğiz. Motor yağı arayacağız. Ve son bir parça daha var. Son bir ürün daha var. Onu da size göstereceğim.
Liqui Moly'nin oktan yükseltici sıvısı.
Ne bu ustam?
Hocam bu benzinin oktanını yükseltiyor.
Hmm.
Türkiye gibi üçüncü dünya ülkelerinde maalesef ki kaliteli benzin olmadığı için doksan beş oktan satılıyor. Daha üstü yok.
Evet.
O doksan beş oktanın da daha düşük olduğu söyleniyor falan, test edilmiş. Bilemem ne kadar doğru.
Yani fakir çalışıyor normalde.
üç puan falan oktan yükseltiyormuş. Atıyorum doksan beşi doksan sekiz yapıyor öyle.
Mis.
Bu bayağı işimize yarar. Normal motorda çok işe yaramayabilir ama yazılımı A F R'si ona göre ayarlanmış motorda kesinlikle performansını yükseltir.
Doğru.
Sonuçta daha yüksek yanıcı bir madde. Öyle.
Doğru.
Bu üçünü kullanacağız. Şimdi servise gidiyoruz. Bakalım. Zaten ben bunları montajladıktan sonra bir motovlog da çekerim. Nasıl bir hissiyatı olduğunu anlatırım. Şimdilik bu kadar. Biz gidelim.
Kendinize cici bakın.
Görüşürüz.
Görüşürük.
yüz mü attın?
Ha.
Tamam, götürürsün yüz. Böyle dümdüz gideceğiz.
Ha, gerek yok ama.
Dümdüz. Ya belli bir yere değil. Dümdüz, sonra bakarız. Ben bir top speed deneyeyim. Yol boş, güzel.
Ben ya.
Ne oldu bro?
Kilometre yapıyorum. on bin bakımı.
Hereke Ankara yazan küçük bir tabela var. Oradan sağ tarafa doğru gir. Hemen önünde ay temizdeyim. Duyuyor musun? Hay amına koyayım. Bir yavaşla oğlum, sesin gelmiyor lan. Hereke Ankara yazan tabelayı görünce sağa doğru gir, tamam mı? Tamam. Tamam dedin değil mi? Tamamdır. Hadi bekliyorum orada. Bu hala kayıtta mı ya? Evet. GoPro'nun mikrofonu çalışıyor mu bilmiyorum. Videoda gözüktü mü bilmiyorum ama motor şu an debriyaj sıyırıyor. Felaket sıyırıyor şu an debriyaj. O yüzden yani yüz yetmiş üstü gördüm yine. O bile çok iyi. Ama şu an debriyaj harbiden sıyırıyor yani şu an bu bir bahane değildir. Şu an debriyaj sıyırıyor. Sıkıntılı. Yok, yanıyor zaten. Öyle. Hadi görüşürüz.
Sürüşün başında da yazdığım gibi motorda bir sorun olduğunu fark ediyorum ama başka bir şey yoruyorum. Aslında debriyaj değil. Bence benim yorumum yine motor çok zengin karıştığı için boğuluyor. Ama bu gerçekten çok büyük bir performans düşüşüne sebep oluyor. Yani motorun gazını açıyorum, motor boğuluyor, devirlenmiyor. Bazı bir anda devirleniyor falan. Bakacağım işte, çözmeye çalışacağım. Bir ustaya göstereceğim artık ne yapacaksam. Bu part birdi. Part ikide görüşmek üzere. Yeni şeylerle geleceğim karşınıza.